Bugün baktığınızda üretim merkezleri yoğun şekilde kuruluyor. Hala ülkemizde KSS'ler, OSB'ler kuruluyor.
Hala.
Bunlar yapılıyor. Üretim yerleri bol. İhracat rakamları da devamlı artışta Türkiye'nin.
Evet.
Baktığınızda devamlı artışta.
Evet.
Yalnız dövizin, bak döviz şimdi sabit durduğunda döviz. Mesela dövizde satış yapıyor yurt dışına vatandaş.
Evet.
Dövizin yerinde durması, döviz de kademeli olarak artırılması gerekiyor. Dövizin birden mesela 38 lira dolar, 38 liranın birden 60 lira olmasını istemiyoruz biz.
Evet.
Dövizin kademeli olarak ya yavaş yavaş yükselsin, yavaş yavaş yükselsin. Enflasyon oranında, Türkiye'nin gidişatı oranında yavaş yavaş yükselsin. Niye? İhracatçının önünü kapatmayalım.
Evet.
Bugün dövizin düşük kalması, yurt dışına adam bir yemek odası yahut da bir yatak odası gönderecek. Ya 1000 dolara gönderecek. Dolar 50 bin lira şu anda kurtarır.
Evet.
38 bin lira kurtarmaz.
Doğru.
Dövizi kademeli olarak artırmaya ihtiyacımız var. Dövizin her 7 senede bir devalüasyonla değil de, her 7 senede bir devalüasyonla değil de kademeli artırsak bu döviz devalüasyon da olmaz. Kademeli 38, 38 200, 38 300 böyle gidişata göre ayarlamaya ihtiyacımız var.
Yavaş yavaş. Evet. Evet.
Bunların çözüm noktası da kimdir? Yönetimdir. Bugün faizleri yükselttik, işleri durdurduk. Faizleri yükselttiğinde işler durur otomatikmen. Bu enflasyonu, ya ben şimdi bir ekonomist değilim ama faizleri yükselttiğimizde bugün inşaat sektörü de durur, diğer sektörler de durur.
Evet.
İnşaat sektörü otomatikmen durduğunda bütün sektörler durur.
Bütün sektörler duruyor. Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi bu bir yönetim şekli değildir bence.
Evet. Evet.
Burada akıllı hareket etmek lazım. Ülkenin büyümesiyle ilgili akıllı hareket etmeye ihtiyacımız var.